Sıfır. Sıfır vuru hasar.
iki B.
Site abi. Amına koyayım ya. Ne oldu bana?
Ne oldu ya? Site vardı.
Onur geliyorum bekle. Bekle Onur oynama.
Short'ta.
Long'da bir tanesi.
Side short var, short var.
Short.
Aa, City, City var abi, solum var.
Abi siteye bak short'a. Short hala.
Long, long baksana ya.
City bir short abi.
City short, city short.
City, City short, City short. Nice, gösterme daha. City geldi duvar dibinde.
Geliyor.
Helal be sana abi.
Çok iyisin.
Bir long'u bir tek atabilirsem. Kaç kaç.
Nereye vurdun?
Onu Eriyor. Midi.
Long iki.
Vurduysan bile tek de ya.
Ya siktir git amına koyayım ya. Long double door içi.
Geldi.
Orospu çocuğu vurdum mu ona? Yarı canı falan var.
Smoke city.
Geri döndü herhalde abi. Niye bekliyor ya?
Ya bu B'deki nerede? B gelsenize.
Beni long'da vuran öldü. Bu long'da olan ikinci başka.
Ya B'de adam tek başına duruyor ya.
Careful şu. Atmış.
Abi ortadaki kutudaydı.
Ha bomba sende.
Ha o kutuda.
Amına kodumun oğlu. <laughs>
Helal lan.
İki B.
Çıkarız ya.
Ama bir kere sıkıp kaçacağım yani.
Peşinden dalarım abi ben. Bitti. Öldü pit.
Short.
Short var.
Ananın amına koyayım. Abi silahları değiştirelim mi?
Pompalıyım ben.
Iy. <laughs> Oğlum.
Ha siktir ya.
Wait wait.
Çok pardon.
Kafama neden vuruyorsun?
Site var.
Tight'ta yine ya.
Site öldü.
Short var.
Short var.
City var. Aa City City. City short.
Short geliyor.
Short geldi.
Tamam ben bakıyorum City'ye. Short'a bak.
Short öldü.
Aa City bak.
Amına kodumun oğlu.
Helal Onur.
Ya Onur senin elini ayağını sikeyim Onur ben.
Direkt bana bakıyor amına.
Şansa hayattayım ben ya.
Abi
Başka bir şey demiyorum.
İyi. Abi B'yi görmedim.
Amına kodumun çocuğu. Lower'daki adam doksan dokuz yedi.
Görmedik.
Bak doksan dokuz.
Var mı? Var. Abi ya. Helal.
Nasıl döndüm amına koyayım.
Top mid, top mid, şey dark.
Top mid bizim basit adam. Takta. Helal.
Ya amına kodumun çocuğu.
Nerede?
Short çıkabilir. Dene. Dene kanka. Ne düşürürsen alırız. Yani.
Abi dört tane falan geldi.
Short var. Mid sağ.
Double door.
Short var.
Helal abi.
A boş mudur abi? B boş mudur acaba?
Gidin siz long'tan.
Nokta adam vardı ya. Short.
Short lan.
Helal.
Vuruşu gördün mü? <laughs>
Abi şöyle al.
Dikkat edin abi.
Lavuk nerede? Mid. Mid.
Mid. Helal.
Aa ben on dördü ne zaman vurmuşum amına koyayım. Furkan öğren sikik.
Çalıyorsun abi, ne demek öğrenciklik ya.
<laughs>
Kaç kaç bomba atacak.
Kanka long açıldı mı?
S S C. Short var.
Long girmiş bizim eleman.
Çok iyi lan.
Bir tane short var. Long mu?
Long düştü. Aa bir tane daha var.
Ya oğlum adamın yaşladığı yere bak ya.
Long sağda. Sağda.
Bir canım kaldı kanka benim.
Bravo, tamam, long'a yardınız. Yardınız long'u.
Bir canım var. Kanka gerideyim.
One side.
Bana açık kur bombayı. Bomba nerede?
Bomba bize değil ki abi.
Neredeydik ya? Ha smoke attı buraya. Al işte.
Beraber oynayın da evet. Ozi sen oyna. Furkan canı fazla ya.
Nerede?
Abi burada bir canı var. Hemen top mid'de. Sağda.
Burada mı?
Ha orada. üç hit vurdum onu.
Orada gölgesi göründü sanki. Ya canı az ya. Bence pistolle mi oynasam?
Karışmayın.
Tünelde kurdun zannediyor seni. Ne zannediyorsun o?
Ya sus la.
Helal be.
Ya amına koyayım abi.
Nice.
Söylüyorum sadece.
seksen üç vurmuşum.
Go Furkan.
Onlar yapır tarafına bir şey bez var ama.
Short'ta kim var?
Ben abi.
Tamam.
Abi yanıcım hala duruyor. Tünel görürsen hemen söyle.
Ne bek? Bravo. Gitsene adama yardıma.
Atma atma oğlum, bir dur amına. Daha birini vurduk.
Altına dikkat et.
Lower inebilir.
Vur.
Bomba lower. Geri gel, koruyacağım.
<laughs> Sakin ol, sakin ol.
Furkan'a girdi la.
Ben varım burada.
Mermim bitti ya.
<laughs>
<laughs>
Bombayı atıp hemen kaçıyoruz, tamam mı?
Ananı sikeyim.
Kaç kere?
Gel gel gel.
O zaman sık ona bir.
Eee lower lower on iki lower. Anasını siktim ama bombayı.
Vurdum ona. Can yok kanka.
otuz saniye patlayacak.
B smoke. Tek smoke olabilir abi. Long'tan attı bunu. Long'tan attı.
Evet, long attı. Bak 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 Furkan.
Heh bak yetmiş sekiz vurmuşum biliyorum da abi. Gel midden bombaya gel gel.
Tüm smoke.
Rush bro rush.
Neresi oğlum bunlar?
B gitti amına.
Laura.
<laughs> B. B girdi.
Bombaları bitmiyor amına koyayım.
Mermi değiştirmiyor muydu abi orospunun sıçtığı? Nasıl taktı da vurdu bana hemen?
Bir daha long'tan gelirlerse alacağız onu.
dört longuz ha.
Abi direkt döndüm.
Gel dön dön dön.
Long pushing. Many.
Furkan bekle.
Abi siz niye gittiniz ya?
Çek.
Adamlar A W P kesiyor.
Bir tane daha var.
Canı yok.
Pikleme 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 daha tamam.
Longa dön. Longa dön. Hızlı longa dön.
Dönüyorum.
Long tek.
Ses vereyim mi? Yakın mı adam?
Verme. Verme.
Bekle bekle shift git shift git.
Duvar dibi.
Bekle, sen, sen yürü Onur.
Yürü yürü. Hızlı yürü. Rampaya çıkıyor. Rampaya çıkıyor. Koş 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 koş.
Abi headshot dedi, ölmüyor.
Rampada.
Si
E, rampa değil.
City'ye koştu.
City'de o zaman.
Koş koş koş.
Amına koyayım.
Ya.
Ya ağzına sıçayım artık zamanlamasının ya.
Ya amına koyayım.
Canı yok onun.
Bir de B'ye gidiyor amına koyayım çocuğu. Gözünü seveyim oyunu al ya.
Gördün.
Orada.
Ha gördüm.
Helal.
Helal be.
Long flash, long flash. A W P. Double door içi. Bas içi.
Bir tane daha var. Ha ölmüş. Kapı kapı kapı. Helal abi.
Tamam. Böl düştü. Tamam. Bomba sizde.
Nerede?
Ama burada.
İçeride olabilir.
İçeride adam. İçeride. Longa çıkmıştı.
Burada burada.
Bro go, bro go, bro go.
Bekle.
Bro go bro.
Evet.
Side'dan tut kanka. Side'dan.
Bu orospu çocuğu o döl var ya yine çekecek A W P gelecek çünkü.
Arabadayım abi ben. B girebilir ha, dikkat edin.
Ve smoke.
Long şey yok.
Abi yakacağım gene burayı.
Tamam kanka.
Lower aşağı iniyor. Alt, alt tünel. Go mid. Purple go mid.
Short, short, one close.
Adamlar eko mu lan?
Evet.
Oğlum daha bir el kaybettiler. Niye eko düştüler?
Silah düşürmeyin. Alt tünele indi.
Ben A'da tekim.
Alt tünele indi.
A'da tekim. Biri bir bu tarafa doğru baksın.
Short çıkar mı?
Her ihtimali.
Kara abi. Flash.
Tamam long bende.
Short bir tane öldü.
Short, short.
Short var.
One more.
Devamı gelebilir.
Short var.
Tamam bakıyorum ben. Long yok. Bomba short'ta.
Nice be.
Long patlayacak bunlar galiba.
One long pushing.
Long'a iki flash geldi.
Abi direkt saldım.
Sal sal.
Bravo.
Short'a dikkat edin abi.
Lower var bir tane Furkan aşağı indi.
Top mid var. Short dikkat.
Ozi yancı gelirse smoke'um yok ha. <laughs>
Helal olsun.
Mid yakın var abi.
Bir tane daha var.
Evet, mid tarafı.
Mid girdi.
Bomba long tarafı. Mid girdi.
Mid geri gitti. Short geçiyor.
Gelsin.
Furkan üstüne gideyim mi?
Bilmem ki abi. Üstüne adam olabilir. Mid tüpü deneyecek bunlar. Xbox'a. Top mid'de diğeri de.
Mid Xbox'ta ya.
Diğeri top mid solda.
X-Max düştü.
Xbox. Nerede?
Kafa vurdum. Kafa vurdum. Bir tane vur lan.
Adnan ne sikeyim ya vermesinin.
Bir tane vur. Kafa vurdum.
Nice info verirsin bize.
Öyle yapacağım.
The side.
Bakıyor mid.
Gizli silahımı çektim.
B flash.
Benim mi lan oyun?
Ozan hatırlıyor musun şeyi?
Mod long var.
Bir tane B flash geldi.
Yok var.
Lower'a dikkat et, lower.
Long geldi abi. Girdi yani.
Maybe short.
Bakıyorum.
Maybe lower.
Geldi abi sen.
Adamlar nereden girdi?
Kaç kaç kaç.
Ay.
Long var.
Bomba hala yok ama piyasada.
Mid girebilir, dikkat edin.
Evet. Helal, çok iyisin Furkan. Takas aldık. Göster abi.
Purple go mid bro.
Çok iyisin
Adamlardan
Helal.
Furkan.
Go mid, go mid, go mid.
biri, biri hala A W P.
Ben longa göstermiyorum.
Sen de sana gelecek abi, sen hiç bak sese göre çık. Abi geldi.
Long geldi.
Bekle. Çık. Helal.
Nice abi.
Nereden bileceğiz?
Ya daha gösterme.
Bomba mid, bomba mid, bomba mid düştü.
Helal oğlum sana.
Bomb mid.
Sonradan pitte.
Bitti bitti, gösterme.
Pitte sonradan.
Net mi?
Net. Net info.
E abi.
Yani görmedim ama sıktığını biliyorum.
Top mid duydum galiba herhalde ama.
Helal lan.
Vurmuşsun oğlum zaten sen onunla.
Çok iyi be. Çok iyi be.
Biz bu oyunu aldık değil mi abi?
İyi beyler.
He?
Evet abi.
Aldık ya amına koyayım.
Helal lan bize. Anasını sikim isteyince yapıyorsun.
Vallahi helal bize abi.